İşte tam sekiz yüz kelime olan Türkçe video notunuz. iki bin yirmi beş Toyota Cressida modern sedan dünyasında geçmişin izlerini geleceğin teknolojisiyle bir araya getiren özel bir model olarak yeniden sahneye çıkıyor. Bu notta aracın tasarım çizgilerinden motor performansına, iç mekan konforundan güvenlik teknolojilerine kadar birçok ayrıntıyı aktarırken izleyicilere Cressida'nın neden bu kadar dikkat çektiğini anlatmayı amaçlıyoruz. Cressida uzun yıllar boyunca Toyota'nın en prestijli sedanlarından biri olarak anılmıştı ve bu yeni nesil model hem bu hatıraları yaşatıyor hem de günümüz beklentilerini karşılayan modern bir yaklaşım sunuyor. Aracın güçlü kimliğini yeniden canlandıran Toyota, bu model ile hem klasik severlere hem de yenilik arayanlara hitap etmeyi başarıyor. Tasarım noktasında iki bin yirmi beş Toyota Cressida sade ama bir o kadar etkileyici bir dış görünüme sahip. Geniş ön ızgara, keskin led far çizgileri ve güçlü omuz hatları araca hem modern hem de sportif bir duruş kazandırıyor. Toyota'nın yeni platform yapısı sayesinde gövde rigidliği artırılmış durumda ve bu da sürüşte daha iyi stabilite sunuyor. Aracın arka bölümünde kullanılan yatay stop tasarımı hem genişlik algısını güçlendiriyor hem de yüksek görünürlük sağlıyor. Gövdenin her noktasında aerodinamik detaylar bulunuyor ve bu detaylar hem performansı hem de yakıt verimliliğini olumlu şekilde etkiliyor. İç mekana geçtiğimizde iki bin yirmi beş Cressida'nın ferah ve konforlu bir kabin sunduğunu görüyoruz. Yumuşak malzemeler, kaliteli kaplamalar ve ergonomik yerleşim aracın premium bir his vermesini sağlıyor. Büyük dokunmatik multimedya ekranı, dijital gösterge paneli, kablosuz bağlantı destekleri ve yüksek çözünürlüklü geri görüş kamerası gibi teknolojiler sürüş deneyimini kolaylaştırıyor. Uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltmak için tasarlanmış konforlu koltuklar ve geniş diz mesafesi özellikle aile kullanımı için önemli avantaj sağlıyor. İç mekandaki depolama alanları da günlük kullanımda pratiklik sunuyor. Performans tarafında Toyota'nın verimlilik ve güç dengesini ön planda tuttuğunu görüyoruz. iki nokta beş litrelik hibrit motor seçeneği sessiz, ekonomik ve güçlü bir sürüş karakteri sunarken elektrik desteği sayesinde şehir içi kullanımda oldukça çevik bir yapı sağlıyor. Daha fazla performans isteyen kullanıcılar için turbo beslemeli benzinli motor seçeneği de mevcut. Bu motorun sunduğu tork ve hızlanma değerleri Cressida'yı otoyolda güvenli ve kararlı bir sürüşe taşıyor. Şanzıman sistemi vites geçişlerinde pürüzsüz bir yapı sunuyor ve sürüş boyunca yüksek konfor sağlıyor. Sürüş deneyimi açısından iki bin yirmi beş Cressida oldukça dengeli bir yapıya sahip. Direksiyon tepkileri doğal, süspansiyon sistemi farklı yol koşullarına uyum sağlayacak şekilde ayarlanmış durumda. Bozuk satıhlarda darbeleri iyi emen süspansiyon yapısı şehir içi konforu artırırken yüksek hızlarda gövdenin kontrolünü koruyarak güvenli bir yol tutuş sağlıyor.
Kabin içi sessizlik seviyesi segmentinin en başarılı modellerinden biri olarak değerlendiriliyor ve bu da aracı uzun yolculuklar için ideal hale getiriyor. Güvenlik tarafında Toyota'nın gelişmiş sistemleri Cressida'da geniş bir paket olarak sunuluyor. Adaptif hız sabitleyici, otomatik acil frenleme, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip asistanı, trafik işareti algılama sistemi ve park destek sensörleri gibi özellikler hem sürücünün işini kolaylaştırıyor hem de güvenliği en üst düzeye çıkarıyor. Bu teknolojiler sayesinde araç hem şehir içinde hem de uzun yollarda yüksek güvenlik performansı ortaya koyuyor. Bagaj hacmi genişliği ile günlük kullanım ve uzun yolculuklar için yeterli alan sağlıyor. Arka koltukların katlanabilir yapısı ekstra yük taşımayı kolaylaştırıyor. Yakıt tüketimi hibrit versiyonda oldukça düşük seviyelerde seyrediyor ve bu da özellikle ekonomik kullanım isteyen sürücüler için büyük bir avantaj anlamına geliyor. Dayanıklılığıyla bilinen Toyota mühendisliği sayesinde Cressida uzun yıllar sorunsuz kullanım vadeden modeller arasında yer alıyor. iki bin yirmi beş Toyota Cressida'nın yeniden ortaya çıkışı otomobil tutkunları için sadece teknik bir gelişme değil aynı zamanda duygusal bir dönüş hikayesi olarak da değerlendiriliyor. Bu model geçmişteki başarılarını modern çağın beklentileriyle harmanlayarak hem nostalji arayanlara hem de yeni nesil sürücülere hitap etmeyi başarıyor. Özellikle markanın kalite, dayanıklılık ve uzun ömür konusundaki bilinen yaklaşımı Cressida'da daha rafine bir seviyeye taşınmış durumda. Yol tutuşundaki kararlılık, kabin sessizliği ve geniş iç hacim modelin tercih edilirliğini artıran önemli unsurlar arasında yer alıyor. Ayrıca sürüş destek sistemlerinin hassasiyet seviyesi günlük kullanımda sürücünün işini büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Park alanlarına giriş çıkışlarda sunulan sensör desteği dar alanlarda bile sürüşü güvenli hale getiriyor. İç mekandaki sessizlik seviyesi ise hem hibrit motorun yapısı hem de gövde izolasyonu sayesinde etkileyici bir deneyim sunuyor. Kullanıcıların uzun süreli kullanımlarda konforu hissetmesini sağlayan bu özellikler Cressida'nın segmentindeki iddiasını daha da güçlendiriyor. Uzun ömürlü yapısıyla bu model birçok kullanıcı için ideal bir seçenektir. Videomuzda izleyicilere iki bin yirmi beş Toyota Cressida'nın sunduğu tüm bu özellikleri detaylı şekilde aktarırken modelin hem modern teknoloji hem de klasik sedan ruhunu nasıl bir araya getirdiğini gösteriyoruz. Sedan segmentinde güçlü, ekonomik, teknolojik ve konforlu